Bağlamayla icra edilebilecek en güzel türkülerden biriyle tekrar karşınızdayım. Halk arasında Alevi türküleri diye bilinen deyişlerden birini bağlamayla icra edilirken kullanılan tekniklerinin en önemlisini işleyeceğiz sizinle. Takma tezene nasıl yapılır onu göreceğiz. Parçanın notalarını P D F'e döktüm arkadaşlar. Eseri tabii ki dinleyeceğiz, dinleyerek ilerleyeceğiz ama bir yandan da ekranda portre üzerinde notalar olacak arkadaşlar. Sizin için notalarını dizek üzerine döktüm. Referans olarak kullanacağımız klipte Gülay'ın klibi olacak arkadaşlar. Orada kısa sap bağlama kullanılıyor ve rahatlıkla duyacağız. Birazdan icra edeceğim zaten. Parçaya başlarken en temel hali nasılsa onunla başlayacağız. Ölçü ölçü gideceğiz ve o ölçüde yapılabilecek süslemeler hakkında da detaylı bilgi sahibi olacaksınız ama önce eserin iskeletini çıkarın. Açıklama kısmında notanın P D F hali de var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi eserin icrasına geçmeden önce tabi reklamımı yapmak istiyorum müsaadenizle arkadaşlar. Evet, elimde gördüğünüz iki adet özel yapım oyma bağlamanın birini İstanbul'a göndereceğim, birini de Ankara'ya göndereceğim. Sabırla bekledikleri için teşekkür ediyorum kendilerine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikisi de nokta. E, oyma dut bağlamaya bütçesi yetmeyenler için de arkadaşlar ardıç yaptırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı kalitede aynı ustamızın ellerinden geçiyor. Tamamen özel yapım el işçiliği enstrümanlar bunlar arkadaşlar. Kendisine ömürlük enstrüman yaptırmak isteyen benimle iletişime geçsin. Instagram adresim ekranda var. Açıklama kısmına da telefon numaramı bıraktım. Dilerseniz oradan WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz. Bu bağlamaların bir üst kalitesi yok arkadaşlar. Bunlar en üst kalite, en değerli ağaçlar kullanıldı. Sürecini bizzat takip ediyorum. Evet, şimdi gelelim eserimize arkadaşlar. Şimdi eserin telife girmeyecek kadarını icra etmeye çalışacağım. Karar sesim şu anda do'da arkadaşlar. Şuna dikkat edin, eğer bağlamanızın teknesi kırk üç kırk iki santim civarıysa sakın do'ya çekmeyin, teliniz kopar. Ama kırk ile kırk bir arasıysa do'ya rahatlıkla çekebilirsiniz. Hocam teknemin ölçüsünü nasıl bileceğim diyenler için tel bağlama takozundan itibaren teknenin bitimine kadar bir ölçün bakalım. Orada zaten teknenin ölçüsü çıkar. Do karar sesi yaptırmak isteyenler alt telini fa yapacak, orta telini la diyez yapacak. Bazı akort programları si bemol de gösteriyor arkadaşlar. İkisi de aynı ses. Üst telini de do yapacak arkadaşlar. Harf karşılığı da zaten ekranda var. Ben sizin için elimden gelen bütün kolaylığı sağlamaya çalışacağım. Sizden de bir destek istiyorum. O da bu videoyu beğenip tabi dönütlerinizi de bekliyorum yorum bölümüne. İnşallah çalabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzatmadan eserimizin icrasına geçelim.
Size çok güzel bir tüyo vereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir kısa yol sizin için ayarladım. Notaya da döktüm. Eserin giriş bölümü iki tane kalıptan oluşuyor arkadaşlar. O da Ankara İzmir kalıbı. Zaten birazdan göreceksiniz. Çok güzel bir çalımı var gerçekten. Eğer doğru bir şekilde yaparsanız takma tezene işini bu videoda halletmiş olacaksınız. Dediğim gibi giriş bölümünde sadece iki kalıp var. O da Ankara ve İzmir kalıbı. Birazdan göstereceğim zaten. Şimdi hazırsanız eserin detaylı bir şekilde incelemesini yapalım. Bu eserdeki en önemli ayrıntı takma tezene mevzusudur arkadaşlar. Şimdi bakın, parmaklar hangi karar sesleri üzerinde duracak? Bakın la karar sesimiz böyle olacak. Gördüğünüz gibi si sesinde baş parmak do'nun üstünde, orta parmağınız si bemol iki ile alttaki fa diyez üç notasını aynı anda basıyor. Şuradaki kemik kısmı var ya arkadaşlar, buradan böyle kıracaksınız parmağınızı, artık yapacak bir şey yok. Yani şöyle dümdüz olmasın parmağınız. Parmağınızın uç kısmı si bemol ikiye, ilk kırılan yer var ya arkadaşlar, orası da fa diyez üç notasına basacak. Yani şurası notalara değmeyecek değerli dostlar. Bakın göstereyim şu şekilde. Burada da si sesini alıyorum ve do sesi de arkadaşlar gördüğünüz gibi serçe parmağı do ile sol notasını aynı anda kapatıyor ve baş parmak da üstteki do notasını kapatıyor. Re karar sesimiz var. O da işaret parmağı sadece ortadaki la'yı tutarken üstten itibaren tüm tellere vurduğumuzda gördüğünüz gibi re sesini almış oluyoruz. Toparlayacak olursak la, si, do, re notaları bizim için önemli. Şimdi gelelim takma tezene mantığına. O da şudur değerli dostlar. Parmaklarınızın hangi notada olduğu önemli değil. En önemli şey mızraptır. Bir kere üstten vuracaksınız. Sonrasında alt tele bir kere vurduktan sonra orta tele bir tane vuracaksınız. Bakın Ankara, Ankara. Yani takma tezene de Ankara kalıbını kullanacağız değerli dostlar. Ankara, Ankara. Gördüğünüz gibi. Yani altta mi'ye vurduğum zaman la'yı takıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ankara. Mesela bunu do'da uyguladığımız zaman gördüğünüz gibi Ankara. Ne dedim size? Giriş bölümü Ankara ve İzmir'den oluşuyor. Yani Ankara, İzmir. Ankara, İzmir. Si'de göstereyim. Ankara, İzmir. Size takma tezenenin mantığını söylüyorum arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Bunu da kenara yazıyoruz. Ve şimdi parçanın ilk kısmını dinliyorsunuz. Bakın notalar ekranda olacak. Bu kadar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acele etmiyoruz. Çalıyorum. Hareket bu. Bakın burada iki kalıp kullandım arkadaşlar. O da Ankara, İzmir, Do, Re, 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 Re. Üstten do'ya vurdun. Sonra hemen re karar sesi moduna geç. Öyle söyleyeyim tabiri caizse. Do, re, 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 re. Bakın do, re, re. Do diyorsun. Alttan re dedikten sonra ortadaki la'yı takıyorsun. Do, re, re, Ankara. Sonra re, re. İzmir, Ankara, İzmir, Do, re, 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 re dedik. Giriş bölümü bu şekilde başlıyor. Sonrasında Evet. Hareket bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Ankara İzmir. Re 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 mi fa diyoruz. Do re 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 mi fa. Ankara İzmir, Ankara İzmir. Hareket bu. Do re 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 mi fa dedik. Bütün tellere vurmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Lütfen rahat olun. Bakın ben mi fa derken o esnada ortadaki sol notasına da çarptım mızrap. Bir şey olmaz. Do, re, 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 mi, fa. Hareket bu. Sonrasını dinliyorsunuz bakın. Dedik tüm tellere vuruyorum. Serbest bir şekilde çalıyorum. Notalarını söylüyorum. Yine Ankara İzmir, Ankara İzmir. Mi diyorsun. Bu arada işaret parmağın farkındaysanız yine do'nun üstünde çok kalkmıyor. Orada, orada duruyor. Mi. Bak bütün tellere vurdum. Mi, re, do. Mi'ye üstten vuruyorum. An, K alttan geliyor. Re'ye ve ra da takıyorum. Do'ya. Mi, re, do, mi, re, do, mi, re, do dedik. Sonrasında mi, re, do, do, si. Gördüğünüz gibi Ankara, İzmir, mi, re, do, do, si dedik. Sonra do, do, do. Hareketimiz bu. Do, do, do. Sonrasında re, mi diyeceksiniz. Yine Ankara, İzmir. Do, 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 re, mi. Birleştirelim ikisini. Mi, re, do, do, si, do, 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 re, mi dedik. Şurası çok önemli. Eliniz çok aşağı inmesin, çok da yukarı çıkmasın. Bakın tellerin hizasında olsun. Çok fazla yukarı çıkmayın lütfen. Gördüğünüz gibi mi, re, do, do, si, do, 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 re, mi dedik. İki bölümü birleştirelim. Do, re, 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 mi, fa, mi, re, do, do, si, do, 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 re, mi dedik. Şimdi burada tabi hocam ben bunu çalabildim, bana bu işin süslemesini göster diyenler için bakın do'ya vururken bir kere hemen yanındaki do diyez notasına çarpmamı yapıyorum. Bakın mi'den re'ye geçerken fa'ya çarpma yaparak do'ya geçiyorum. Sonra do'dan si'ye de geçerken bakın do'ya vuruyorum. Parmağımı çekerken bir sol sesi alıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra gördüğünüz gibi bu tarz hareketleri yaparsanız eseri daha da estetik hale getirirsiniz. Şimdi devamına bakıyoruz. Dinliyorsunuz. Evet, çalıyorum arkadaşlar. Hareket bu. Kez daha çalıyorum. Gördüğünüz gibi en basit haliyle Ne yaptık burada? Yine iki defa Ankara, İzmir, Ankara, İzmir diyoruz. Re, si, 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 la. Bakın başta şu hareketi yaptım. Re, si, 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 la. Bunu yapabilirsiniz, problem değil. Ama Ankara, İzmir kalıbının dışına çıkmayın arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Re, si, si. Bakın fa, si diyorum aslında. Yani si, si diyorum ya. Fa'ya vuruyorum. Si'yi takıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Re, si, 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 la. Sonra si, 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 do, re diyoruz. Yine Ankara, İzmir diyoruz. Re, si, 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 la, si, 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 do, re. Fark ettiyseniz Ankara, İzmir kalıbının dışına hiç çıkmadık arkadaşlar. Lütfen buna da zor demeyin yani, rica ediyorum. Çünkü en basit hali bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en baştan geleyim. Bakın sadece Ankara, İzmir diyeceğim. Ankara, İzmir, Ankara, İzmir, Ankara, İzmir, Ankara, İzmir, Ankara, İzmir, Ankara, İzmir. Buraya kadar geldik. Notaları da birleştirelim. Şimdiye kadar ne öğrendik? Bakın. Do, re, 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 mi, fa, mi, re, do, do, si, do, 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 re, mi, re, si, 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 la, si, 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 do, re dedi. Sonrasında baktığımız zaman portre arkadaşlar do, si, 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 la. Yine Ankara, İzmir var. Do, si, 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 la. Bakın do, si, si. Do an oluyor. Kara da si, si oluyor. Ankara. Sonra İzmir. Do, si, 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 la. Sonrasında güzel bir şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz şimdi. La'nın yanında nokta işareti var. Ondan sonra da fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Şimdi buradaki nokta mevzusu nedir? Bu dörtlük bir notadır. Yani bir vuruştur arkadaşlar. Yani süresini yüz olarak düşünün. Şöyle diyeyim. La olarak düşünün. Normal bir dörtlük notayı. Eğer yanında bir tane nokta varsa arkadaşlar o la'nın yüzde yetmiş beşini çalacaksınız. Yani la buraya kadar geldim. Şurada yüzde yirmi beşlik kaldı. Orayı da fa sol la ile dolduracağız arkadaşlar. Hareket şu yani. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Do, si, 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 la, la. Fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Sondaki la da arkadaşlar ikilik nota olduğu için iki vuruşluk bir süresi olacak. Do, si, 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 la, la. Fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Notaların hepsini birleştiriyorum. Bütün ölçüleri hazır. Do, re, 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 mi, fa, mi, re, do, do, si, do, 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 re, mi, re, si, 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 la, si, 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 do, re, do, si, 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 la, la. Fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Ondan sonra burası bir kez daha icra ediliyor değerli dostlar. Hemen ben de çalacağım kliple beraber hazır. Bakalım değişik bir şeyler var mı?
Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Söz bölümüne kadar yine e, ölçünün sonunda da yine röpriz var arkadaşlar. Yani baştan bir kez daha tekrar ediyoruz. Çalıyorum, notalarını söylüyorum. Do, re, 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 mi, fa, mi, re, do, do, si, do, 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 re, mi, re, si, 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 la, si, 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 do, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Do, re, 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 mi, fa, mi, re, do, do, si, do, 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 re, mi, re, si, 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 la, si, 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 do, re, do, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Ve söz bölümüne geçiyoruz. Size kolay bir yöntemini anlatacağım. İşin çok güzel bir şekilde eseri söyleyip o esnada da bağlamayla eseri söylemek istiyorsunuz. Ama arka planda da tabi basit bir şekilde bağlamanızla eşlik etmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Çok basit bir yöntemi var. Lütfen beni dikkatli bir şekilde takip edin. Giriş şu şekilde olacak. Daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur. Tamamen orta tel üzerinden gidiyorum. Alt telimi şimdilik iptal ediyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur? Yani re, do, do, si, si, la diyeceksiniz ilk etapta. Bir kez daha re, do, do, si. Bakın üstteki la'yı kullanıyorum. Alttaki re'yi kullanmayacağım. Re, do, do, si diyorsunuz. Sonra si, la, do, do. Sonra yani do, si, do, si, la, la. Gördüğünüz gibi do dedik. Alttan si sesi alıyoruz. Sonra do diyeceğiz yine. Do, si, do, si, la, la. Yine fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur? Dedik. Hazır mısınız devamına? Hazırsınız. Dilerseniz ben